Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi ben o Infinity çekiyorum. Bir önceki bölümü izlediyseniz elimdeki saatin ne anlama geldiğini anlarsınız arkadaşlar. Bir önceki videoda her şeyi gösterdim çünkü. Bir önceki videoda eğer bir sonraki bölümde hoverboard göstereceğim demiştim. Alabilirsem tabi. Görmüş olduğunuz gibi sıfır kilimiz var. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben hoverboard'umu almıştım arkadaşlar. Biriktirdim biriktirdim ve görmüş olduğunuz gibi çok çok mutluyum yani konuşamıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi uzun uğraşlar sonucunda hoverboard'umuzu aldık. Bununla çok uzaklara falan gidebiliriz yani. Mesela diyelim şöyle hemen neredeydi şu şeydi? Heh. Yüzen kanat burada. Aa, şarjım bitti. Öyle tahmin edin siz. Şarjım bitti, ne yapacağım diye. Sonra da tak hoverboard alıyoruz, gidiyoruz abi. Yüzen kanattan daha hızlı. Bakın çok iyi. Çok hızlı. Şöyle hemen inelim hatta. Şuradan hemen görmüş olduğunuz burada tam ateş var. Bir önceki videoda bana demişler ki işte normal bir dönüşelim abi. Hemen o karakterimizi alalım yani uzaylımızı. Bunun ismi ne diye sormuştum bir önceki videoda. Bunun ismini Büyük Korku demişsiniz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Size çok seviyorum işte büyük korkuyu şimdi öğrendim arkadaşlar. Yani bu güzel karakter. Yani Ben 10 videolarımı izlediyseniz eskiden ilk Ben 10 saatin yerinde bunun yerine gölge hayalet vardı arkadaşlar ama bu daha iyi. Daha hızlı uçuyor. Tabi işte saatin şarjı olmadığı zaman biz de hoverboard'u kullanacağız arkadaşlar. Şimdi hatta şöyle hoverboard'umuzu alalım. Çok hızlı gidiyor. İlk başta şöyle oldu arkadaşlar. Ben tabletten oynadığım için farklı. Shop'a girip hoverboard'u aldım arkadaşlar. Hoverboard'u aldım. Hoverboard'u aldıktan sonra arkadaşlar dedim ki hoverboard nerede dedim. Kazıklandım mı falan dedim. Sonra bir baktım, bastım, tak hoverboard geldi arkadaşlar. Yani ilk başta o kadar heyecanlandım ki yani anlatamam. Çok iyi bir hoverboard. Yani ne diyeceğimi şaşırıyorum. Siz zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da benim arkadaşım, yani arkadaşım derken şimdi arkadaş olduk. Yani bana sordu bunu nasıl yapıyorsun falan diye. Sağ.
Şimdi hemen şöyle <laughs> video dedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü karakterlerimiz var. Böyle dandik dündik konuşuyorum arkadaşlar. Çünkü çok heyecanlıyım. Arkadaşlar hoverboard çok iyi ya diye konuşamıyorum hatta. Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum. Bir önceki videoyu izlemediyseniz lütfen izleyin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu saati nasıl elde ettiğimi gösterdim size. Arkadaşımız dönüştü. Nasıl elde ettiğimi gösterdim. İçindeki uzaylıları da gösterdim size arkadaşlar. Bazı yerlerde karakter falan demişim. Videoyu izledim arkadaşlar. Kendi videosunu izliyor. Kendisi için şey izli görüntülenme kasıyor falan demeyin. Ben direkt videoyu yüklüyorum. Direkt videoyu yükledikten sonra YouTube'dan bakıyorum arkadaşlar. Beni yavaşlattılar. Direkt YouTube'dan baktığım için öldürme beni. Direkt YouTube'dan baktığım için şey oluyor. Kaykay kullan, kaykay kullan, kaykay kullan. Hayır, hayır, hayır. Kardeşim öleceğim, kardeşim, kardeşim öldüm, öldüm. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Size hoverboard'u göstermek için şey yaptım sadece. Hoverboard'u göstermek için videoyu açtım. Size gösterdim. Görmüş olduğunuz gibi hoverboard çok güzel. Uçabiliyorsun falan. Roleplay gelsin mi? Yani Ben on hakkında şeyler gelsin mi arkadaşlar, roleplay'ler gelecektir isterseniz. Yani bu videoya tam 20 like gelirse çok fazla istiyorum biliyorum ama Ben 10 roleplay'leri gelecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle farklı farklı. Tabi biz o kadar iyi olmadığımız için albedo falan yapamayacağız arkadaşlar. Ben Ten'i satıp Omnitrix alan farklı bir şey daha var. Yani kırmızı nasıl kırmızı yapacağımı bilmiyorum. O yüzden Omnitrix settings'lere geliyorsunuz. Color range falan diyorum. Ama bir işe yaramıyor bu arkadaşlar yani. Hiçbir şey yapamıyorum burada. Omnitrix model falan yapabiliyorum sadece. Böyle. Don falan. Fetal. Görmüş olduğunuz gibi videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada ilk başta söylememiş olabilirim. Siz söyledim sayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Videoyu da insana zorla bitirelim. Bu like atmayanlara gelsin.